Çalınsın davul zurna, tutuşalım el ele bir yere toplanalım. Atamızın bak tekrar tekrar analım.
İki minik öğrenci gülme krizine girdi. İzleyenler de onlarla birlikte kahkahaya boğuldu.
Çalınsın davul zurna, tutuşalım el ele bir yere toplanalım. Atamızın bak tekrar tekrar analım.
Görüntüler Sinop'tan. Karya Sönmez ve Ahmet Gül. İki minik şiir okumak için alana çıktı. Birlikte Atatürk şiiri okuyacaklardı. Ama beklenmeyen bir olay yaşandı. İki öğrenci gülme krizine girdi.
Çalınsın davul zurna, tutuşalım el ele bir yere toplanalım. Atamızın bak tekrar tekrar analım.
Aslında erkek öğrenci kendini tutmayı biraz olsun başardı. Fakat minik kız krize girmişti bir kere.
Kim bilmez eşsiz güzel vatanın ruhuna leke gelmez bu toprakta yatanın.
Öğrenciler kahkahalarla da olsa şiirlerini tamamlamayı başardı.
Okulumuz süslensin, bayrağımız yükselsin. <laughs> Bugün bayrama gel.
İki minik gülme krizine girdi ama yine de şiirini okumayı bırakmadı. Bu durum takdir topladı. En büyük alkış buna geldi.
Çalınsın davul zurna, tutuşalım el ele bir yere toplanalım. Atamızın bak tekrar tekrar analım.